Allah lan, bunlar uçuyor. Uçuyor bunlar. Haksızlık. Haksızlık geliyor. Koş koş. Merhaba arkadaşlar, ben yayında ekibimden Abdullah. Spooky's House of Jumpscares'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 100. odadaydık, aşağı indik mi? Bir daha save'leyelim, ne olur ne olmaz. Gitgide egzantrik bir ortam oluştu. Çüş, bu ne? Buraya düşüyor muyuz? Düşemiyoruz. Madem düşemiyoruz, bunun burada olmasının ne anlamı var? Mouse hassasiyeti cidden kötü olmuş. Bir saniye, şu mouse'un ne oluyor lan? Yok. Bizi oynamayacağım. Abi ne oluyor ya? Ya bak, ben bu koridoru hiç sevmedim. Yok, geri dön geri. Geri dön. Allah belanı versin. Ne oluyor? Ya dönsene mouse. Arkama bile bakmadan gideceğim. Arkama bile bakmayacağım. Az kaldı. Az kaldı. 90 oda. 81 odacık kaldı. Bu mouse'un azizliğini... Neyse. Buraya gelmemiş miydim lan ben? Oda sayısı artıyor, demek ki gelmemişim. Ya sanırsam geçtiğimiz odaları bir daha geçmiyoruz. Çok çirkin, garip bir oda. Hiç sevmedim seni.
Al. Bir sürü parmaklık. Parmaklık iyi değildir. Aha. Aha, lanet bir oda. Çok iğrenç bir oda. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha, yine bir şey kaçmış. Abi. Şu tipe bak ya. Çık buradan. Ya kilitli. Bu da kilitli. E ne yapayım? Ne yapayım lan? Gittik işte, ne yapayım? Ha, bunu mu almamı istiyorsun? Umurumda değilsiniz. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Ne? Bu ne? Umurumda değilsin. Seni de okuyamıyorum. Allah. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Tavanda delik var. Abi her yer delik dolu. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Ya hayır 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 hayır. Labirentte olmaz. Labirentte başıma bir şey gelsin istemiyorum. Ne olur ne olur. Of, çok pis geçtim lan. Lan bir ses var la, tıkır tıkır biz. Abi ben bu müziği hiç sevmedim. Zaten şu ufak sürekli çıkıp çıkıp duran şeyler de çıkmıyor. Bu işte bir ters. Şerefsiz. Şom ağzıma. Şom ağzıma sıç. Bu ne? Ne bu? Bu değişen odalar mı? Bunlar sanırım sürekli değişen odalar. Ben neredeyim biliyor musunuz? Bak ben şuradayım. Salladım lan, nereden bileyim. Bura niye bu kadar sıkışık? Bu tablo neden böyle? Abi korkma korkma korkma. Kalbime iniyordu lan. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Harika. Hadi son 10 oda. 9 8 7.
Allah'ım ya. Lan çok iğrenç bir oyun lan. Yani mükemmel bir oyun da. Yani lafın gelişi iğrenç. Yani çok güzel anlamında korkutuyor şerefsiz. Son oda. Aa, save odası. İngilizcemin yetmeyeceği bir ki I don't think that was wine. Umurumda değilsin, defol. Lan git. Git lan. Aşağı in. Reklamlara bak. Abi ya. Her bölümde o <laughs> 50 oda geçsem olmuyor mu? Çünkü her 150'den sonra yani yürü git lan. Her 50 odadan sonra sonraki 50 oda sıkıntı oluyor. Beyler bugün sizin gününüz değil. Az kaldı la. 44 odacık. Abi şu labirentlerde bir kere yanlış yola sapmadım lan. Neyse şu ağzımı açmayayım. Çünkü her zaman böyle dediğim zaman kötü bir şey oluyor. Oh. Not. Umurumda değil. Zaten okuyamıyorum. Ne oluyor? Abi, abi hayır, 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 hayır. Yine o gölge, yine yapışkan. Yapışkan, yapışkan, yapışkan. Yapışkan, koş. Geliyor mu? Geliyor mu? Allah belanı versin. Koş, koş sana, koş, koş, koş. Ya bak şom ağzımı açtım. Labirentte hiç başıma bir şey gelmedi demiştim. Ya gitsene. Allah lan bunlar uçuyor. Uçuyor bunlar. Haksızlık. Haksızlık geliyor. Koş koş sana. Bura nere lan? Abi koş, boş ver. Boş ver.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, korkuyorum. Hadi ya. Abi 20 odada ağzıma tükürdüler resmen. Daha 30 oda var. 29. Çok sakin müzik. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bu müzik eşittir korkunç. Ya onun, o kadın var. Kadın geliyor. Kadın geliyor. Kadın geliyor. Gir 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 gir. İlk korktuğum kadın lan bu. Korkunçlu karı değil mi lan o? Vallahi o korkunçlu karı. <sighs> Yürü git lan. Sana bakarken öldüreceksin değil mi? Çakal. Geliyor mu hala? Geliyor mu? Bak geliyorsan söyle, o neydi lan? Bir bakıp çıkacağım bak. Tamam lütfen. Hemen. Az önce bizi bu kovaladı. Bundan sonra ne kovalayacak? Bu kovalayacak. İyi. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Sonuncusuna hala hata veriyor. Bu ne? Bu da hata veriyor hala. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. 13 oda kalmış adam hasta etme. 13 mü 23 mü? Neyse ne artık. Umurumda değilsiniz. İnşallah yanlış yere sapmamışımdır. La aynı yere geldik. Dolandırdın beni lan. Oğlum bu hızımız hiç artmayacak mı lan? Hızdır, candır. Ne oluyor? O ses neydi abi? Şimdi karşıma çıkacak. Bak gözüm kapalı gidiyor. Gözüm kapalı gidiyor. Aa, ses kaydı. Ses kaydının olduğu yerde sıkıntı vardır. Koş. Beladan böyle uzak durulur. Son 14 oda. Gitsene. Aa. Bunlar ne lan? Ana. YouTuber mı lan bunlar? Ana. Güzelmiş lan. Güzelmiş, beğendim. Yeşil oda. Yeşil oda hiç sevmem. Hiç sevmem. 189. 190. Son oda. 10 oda varsa kesin bir şey olacak. Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak. Önüme o ufak yaratıklardan çıkacak. Biliyorum.
O değil lan. Korkunçlu karı geldiği zaman dedim ki güzel müzik. Bir şey olmaz. Hiçbir şey çıkmaz. Tatlı tatlı gidiyoruz. Ulan bir baktım korkunçlu karı. Yapmayın böyle şeyler. Sevgili oyun programcıları. Gözümü kapattım gidiyorum. Ne olur duvardan bir şey çıkmasın. Allah'ım ne kadar mutluyum. Son 6. Son 6 oda. Son 6. Son 5. Hadi. Hadi o zaman. Tamam ben biliyorum abi. Ben biliyorum. Bak şimdi burada da çıkar. Burada da çıkar. Burada da çıkar. Tabii ki de sağ oda. Sağ oda her zaman hayırlıdır. Bir labirent daha. Aha. Abi ses geldi. Ses geldi. Hiç hoş değil. Allah'ım ne olur doğru yerden gidiyor olayım. Az siktir. Abi son bir oda ne olur bir şey çıkmasın. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi hadi hadi. We are the champion. And we are the champion. If we fight you be a... Gitsene lan, git lan, okuyor anlamıyorum işte, bırak. Oh. Evet arkadaşlar. Spooky's House of Jumpscares'ta serisinin ikinci bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kaldı 800 oda. <laughs> Evet, kaldı 800 oda. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, daha fazla Spooky House of Jumpscares gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı, aynı zamanda kanalımızdan diğer videolarımıza da göz atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.